Öncelikle merhaba arkadaşlar. Resimde de anladığınız gibi bir bayrak meselesi videosu oluşturmak istedim. Aslında çözüm çok basit ama maalesef ki ötekileştirilmiş bir baskı var toplumda. Eski YouTube kanalımda Türkiye Bayrağı başlıklı bir video paylaşmıştım ve yaklaşık üç bin yorum gelmişti. Bunlardan iki binden fazlası linç yorumları, geri kalan ise anlayışlı bir kitleye ulaşmıştı. Linç yorumlarından bazıları örneğin Türkiye bayrağı diye hitap edemezsin, cahil, bu Türk bayrağıdır diye çoğu yorumlar buna benzer idi. on dokuz Şubat bin dokuz yüz on beşte Çanakkale Savaşı'nda binlerce Türk, Kürt, Zaza, Alevi, Laz ve hatta Ermeni kanı dahi bayrağımıza bulaşmıştır. Ama genellemeye baktığımızda Türk bayrağı diye anılmaktadır. Bundan herhangi bir rahatsızlık duymakta değilim. Yanlış anlaşılmasın. Ve bazı Türk kardeşlerim lütfen ama lütfen beni yanlış anlamasın. Gelen yorumlardan bazıları ise Türk bayrağı, bunun adı sadece ve sadece Türk bayrağıdır. Türklere aittir. İtiraz eden varsa defolup gitsin diye sert yorumlar da mevcuttu. Ve daha kötüsü bazı Kürt kardeşlerim ise madem Türk bayrağı, madem bayrak onların, biz bu bayrağı kabul etmiyoruz, onların bayrağı olsun deyip geri adım atmaya başladılar. Ve ne yazık ki bunun olma sebebi Türk ya da Kürt veya Laz fark etmeksizin kimse kendi algısıyla, kendi iradesiyle bu durumun bu şekil olmadığının farkında değil. Maalesef ki birileri deliğe çomak sokarak, bizi bize kırdırarak, onlar ve biz algısı oluşturarak yıllarca hain planlarını devreye sokmuşlardı. Ve tekrar ne yazık ki yıllarca hep başarılı oldular. Şimdi özün kısası, nacizane kendi görüşümle söylemek isterim ki Hilal Ay Yıldızı bayrağımız cennet ülkemin dört tarafından da kırmızı kanıyla inşa edilen, gökyüzünü şahlandıran bayrağın adı Türkiye bayrağı olarak anılmasında da kimsenin rahatsız olmamasını temelli ederim.
Buraya kadar beni dinlediyseniz teşekkür ediyorum. Bayrak için bir like ve abone olursanız sevinirim.